Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz. OP eşyalar üretebiliyoruz. Ama gerçekten çok OP eşyalar ve birbirinden de güzel eşyalar aynı zamanda. Eğer daha fazla Minecraft ama videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yarına kadar Enes Batur Sungur Tekin'i geçemezsek kanalı kapatıyorum. Haberiniz olsun. Hadi başlayalım. Çölün ortasında doğduk diyecektim ki ama yanımızda bir tane de orman varmış. Şurada da bir de köy bile var. Tamam, çok hızlı bir şekilde gelişmemiz gerekiyor çünkü OP eşyalar elde etmemiz için bize hayvan gibi maden lazım. Hayvan gibi elmas lazım. Tabii öncelikle tahtaya bir kazma yapmamız gerekiyor. <laughs> Çok seviyorum ya köylere gelmeyi en başta. Acayip keyifli oluyor. Mesela bu çocuk da babanın evini mahvedeceğim birazdan. Hazır mısınız? Bu sabah uyandığında hiç böyle bir şey beklemiyordun değil mi? Bir tane yabancı gelecek kazmayla senin evindeki bütün taşları toplayacak. Ben olsam ben de beklemezdim. Ama lazım, ne yapalım. Dostum ben olsam artık bu evde yaşamazdım. <laughs> Beğendin mi yeni evini? <laughs> Sevinçten zıplıyor olduğu yerde. Lan Bey neredesiniz acaba? Sabahtan beri sizi bekliyorum. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Fazla fazla atarlandım galiba. Neyse sıkıntı yok, sen bana vuramazsın. Çok teşekkür. Lan düşüyor düşüyor, demirler bana çok lazım. 3 tane demir, tamam fena değil. Oha bu ev ne kadar güzelmiş. Nasıl bir köy evi lan bu? Neyse yatağınızı aldım. Bu ev için 2 yatak fazla. Şimdi bizim güzel bir mağaraya ihtiyacımız var. Bence bu tarafa doğru gidersek güzel bir mağara bulabiliriz. Oo, bu mağara gitgide aşağı iniyor. İskeletlerden kaçmamız gerekiyor bizim. Tek bir amacımız var. Sadece ve sadece elmas toplamak. Gözümün önünde 2 tane creeper doğdu. Sanırım oraya gitmemem için bir işaretti bu. Aha ilk elmasımızı bulduk. Ve sadece bir tane var ya. İkinci elması bulduk. Ve bir sürü yarasa. O böyle böyle elmas bulmamız bizim biraz fazla zor olmayacak mı sizce de? Çünkü bize steklerce elmas lazım. Tamam, ben ne yapmam gerektiğini biliyorum. Önce biraz demir pişireceğiz. Ve sonra ilk OP eşyamızı yapacağız. Bakalım işimize yarayacak mı? Umarım işimizi kolaylaştırır. Biz burada biraz fazla mob var. Bu beni korkutuyor. O yüzden OP eşyalarımı istiyorum lütfen. Tamam, yanlış hatırlamıyorsam ortaya bir sandık, 2 tane demir ve 2 tane elmas koyarsak bir şey elde ediyoruz. Evet, bu kitap değil. Kitabın arkasında bir şeyler daha var. OP kasa. OP eşyalar elde etmek için tıkla diyor. Bakalım OP kasamızdan ne gibi eşyalar? Oha bunlar ne? Eşyalarım yere düştü. Ben de yere düştüm. Oha netherite var burada. Bana gerçekten bu kadar fazla blok, bu kadar fazla elmas, bu kadar fazla netherite lazımdı. Bu çok iyi oldu. Nasıl çıkacağım? Demir bloğuyla yukarı çıkayım. Zengin. Para böyle bir şey. Para böyle bir şey arkadaşlar. Oha bu çok iyi oldu. Bir sürü normal elmas da gelmiş. Yani ben şu an zenginim değil mi? Ben şu an bu zombiden çok ve çok daha fazla zenginim sanırım. Ama hala ekmek yiyorum. Neyse bari buradaki 8 demirimi de alayım. Kömür de burada kalsın, sadakamız olsun. Ama şu zombiyi öldürmemiz gerekiyor. O yüzden gitmeden önce kendimize bir tane eşya yapalım. Bence her şeyden önce bir tane kılıca ihtiyacımız var. Çünkü kılıç yani. Kılıç lazım. OP kılıç patlayabilir mi? Ne? Bir şey diyeceğim, kılıç ne alaka? Nasıl patlayabilir kılıç acaba? Tamam gelin şu zombinin üzerine deneyelim. Çok kaşınıyor bu zombi. Tok! Patlayabilir. Bir şey diyeceğim, sanırım Bu kılıcı kullanmadan önce bizim bir şeyler daha yapmamız gerekiyor. Bu kılıç bizi öldürüyor ya. Bu nasıl bir kılıç böyle? Tamam, kendimize zırh yapalım. Önce bir tane kendimize elmas zırh yapalım. Ve bu elmas zırhı kendi yöntemlerimizle netherite'la kaplarsak bize yeni bir şey veriyor. OP zırh. Korunmayı <laughs> unutmayın mı? Evet, sanırım bu korunmayı unuttuk biz ve kötü bir duruma düştük. Tamam, o zaman bu zırhı giyelim ve oha! Bu ne? Bu ne? Ben full zırhım. Canım bu ne? Tamam, o zaman kılıcımızı bir daha deneyelim. Umarım bu sefer ölmeyiz. Lütfen. Gel vur bakayım bana. Mal sen de hemen ıskalıyorsun diye. Oo, artık bana hiçbir şey yapamıyor. Kılıcım bana zarar veremiyor. Gel bakalım Creeper, seni patlayarak öldüreceğim. Tak! Oha, bu çok iyi bir kılıç bu arada. İnanılmaz güzel bir kılıç. Gel gel, sizin üzerinizde deneyeyim. Gel. Tak! Oo, hepsi öldü. Üstüne de demir kastık birazcık. Çok teşekkürler, ihtiyacımız vardı. Sanırım artık bu mağaradan almamız <laughs> gereken hiçbir şey kalmadı çünkü ben birazcık video dışı maden yapmış gibi oldum. Bunlar ne böyle? Enderman bu saatte burada ne arıyorsun diyecektim. Yok o... Heh, buradasın. Tak! Enderman'e bile tek atıyoruz. Ama Ender Pearl düşürmedi. Tüh ya, lazımdı. Yani kılıcımızı yaptık, zırhımızı yaptık. O zaman balta ve kazmaya da ihtiyacımız var gibi geliyor benim. Başladığımız köye geri geldik. Gelin o zaman bir kazmayı deneyelim. Kılıçla aynı mantıktır diye düşünüyorum. Elmas bloğuyla kazma yaparsak bize OP kazma elde ediyor. Veriyor, elde ediyoruz. Çok süper bir Türkçe ya, sağ ol. Sağ ol. Kazdığın cevherler OP şeyler düşürür. Ben mağaradan çıktım. Peki normal kazsam hiçbir şey düşmüyor normal bir şey kazdığımızda. Peki taş kazarsak ne olur? Garip bir ses çıkıyor ama bakın, sesi duyuyor musunuz? Anlamadığım bir şekilde ses çıkıyor ama hiçbir şey düşmüyor. O zaman gidelim bir şey arayalım yani kırabileceğimiz. Burada minik bir mağara bulduk. Vadi bulduk. Acaba atlarsak ölür müyüz? Ne dersiniz? Deneyelim, gelin. Hop! İnanılmaz iyi. Peki bakırdan ne düşüyor? Bu ne? Bakır kırdık ve birer Oha. Tamam, bakırdan kömür ve demir geliyor. Demirden elmas geliyor. Oh, inanılmaz. Kim bilir elmastan falan ne geliyor acaba? Tamam, ben madene geri giriyorum. Denemek istiyorum. Redstone'dan ne geliyor? Bundan da demir geliyor. Hepsinden aynı mı? Aynen. Biraz yavaş kazıyor ama ya. Senden ne geliyor? Oo, enchantlı altın elma. Yenir, yenir. Bu iyiymiş. İyi ki inmişiz yani bunları test etmeye. Bu altından bunlar geliyorsa elmastan ne geliyor? Oo, bulduk bulduk bulduk. Tamam, hadi bakalım bundan ne geliyormuş? Netherite geliyor. Daha böyle efsanevi bir şey bekliyordum. Neden bilmiyorum ama Netherite anlık olarak beni hiç tatmin etmedi. E peki Netherite'tan ne geliyor? Artık bilmiyorum ya, aman. Tamam, peki bir balta yaparsak baltadan ne elde edeceğiz acaba? OP balta ağaçların en büyük <laughs> korkusuymuş. Tamam, o zaman artık bu taş ve demir kazmaya ihtiyacımız yok. Bakalım bu balta ne işe yarıyor? Oha. <laughs> Bunu beklemiyordum. Sizi de kırayım bari. <laughs> Bir şey diyeceğim. Jungle'a girersek jungle'da bunda ne olacak acaba? Şu devasa ağaçları kıralım bakalım. Oha, bütün ormanın içinde bu mu varmış buranın yanında? Ben bu kadar maden aradım. Meğersem Başladığımız yerin yanında kocaman bir maden varmış. Peki bu kırdığım bütün odunlar nereye gitti? Benim envanterime gelmedi de. Tamam. Aa, burada şey var, yapı varmış. Yapıyı göremiyorum. Bir saniye ya, bunu kıralım. Ormanı bir temizleyeyim de yapıyı göreyim. Oha! İçeride ne var bakalım? Tuzak muzak bir şey var mı? Aa, bambu ve altın. Çok şanslısınız. Burayı patlatamıyorum. Var ya, burayı patlatabilsem bir şeyim yok patlatabileceğim. Yoksa burayı patlatırdım. Böyle bir balta ilk defa görüyorum. Herhangi bir Survivor serisinde herkesin bence bu baltaya ihtiyacı var. Gerçekten ağaçların en büyük korkusu. O zaman artık Nether'a yavaştan gidebiliriz gibime geliyor. Şöyle kendimize bir tane kova yapalım ve bir lav havuzu arayalım. Ya da Nether portalı falan. Bir şeyler bir şeyler bulalım. Sanırım bulduk. Evet, burada bir tane şey var. Lav havuzu var. Yanlış yaptım. Ne oluyor lan? Oğlum ben bir şey yapmadım, kendi kendine patladı. Vallahi kendi kendine patladı. Yanlışlıkla cobblestone generator yaptım diyecektim, tamam. Ya kardeşim uzak durun, portalımı patlatacaksın. Portalımı patlatamazlar ama işimi zorlaştırıyorlar burada. Tamamdır, portalımız hazır. Tek attık çakıl taşımıza da. Bakalım Nether'da bizi ne bekliyor bugün. Hiç de korkunç değilmiş ya buralar. Mesela gelirim senin etini pişireyim, gel. Pişiremedim. İğrenç bir yerde doğduk ya. Nether'da bize yardım edebilecek bir şey geldi aklıma. Sanırım bu şekilde kendimize bir evcil hayvan yapabiliyoruz. OP evcil hayvan sürmek için tıkla diyor. Peki. Çok iyi oldu bu. İstediğimiz yere gidebiliriz böylelikle. İşte bu lazımdı bize. Tamam, şimdi kendimize bir fortress bulalım. Buldum, hemen yanımızda varmış bir tane. <laughs> Çok iyi, çok iyi, şanslıyız. Ve bir de biraz fazla güçlüyüz. Onunla da alakalı olabilir bu arada. Park ettim seni, burada bekle, tamam. Lan geri ver. OP kazmamı çalmaya çalıştın. Sen al, al kum al sen. Aha sandık. Oo, bir sürü demir, çok şanslıyız. Blaze'ler neredesiniz? Oo, iki tane elmas bulduk arkadaşlar, inanılmaz şanslıyız. Aha bulduk. Bir şey diyeceğim, ben şimdi Blaze'lere saldırırsam bu kılıçla bu Blaze spawner'ı gider mi? Deneyelim mi? Bunda gitmez herhalde. Ama bence burada patlatırsak sanırım gidebilir. O yüzden risk atmayacağım ve baltamızı kullanacağım. Bence bizim için en güvenlisi bu olur. Biliyorsunuz kontrol edilemeyen güç güç değildir çünkü. Ben diyorum evet. <laughs> Oo, burası sikinti. Blaze çubuklarımın burada yanmasını istemem. Ama siz de balsınız, ıskalıyorsunuz da olduğum yerde duruyorum. Üzerinde bir OP zırh olmasa hiç ıskalamazdınız büyük ihtimal. Sanırım bu kadar Blaze çubuğu yeterli. Ama bir de kılıcı denemek istiyorum. Acaba gerçekten bu spawner'ı patlatacak mı kılıç? Hadi deneyelim. Patlatıyormuş. İyi ki güvenli davranmışız. Tamam, buradan çıkabiliriz artık. Şimdi bize Enderman lazım. Bir sürü. Hadi uçarak gidelim buradan. <laughs> Çok iyi ya petimiz. Rengarenk bir de. Görüşürüz iskelet. Görüşürüz salak. Aha gazla kapışıyorum. Hop gel lan gel.
Gel. Petim öldü. Petim öldü. Oo. Oo, mükemmel MLG. Pet MLG'si yaptık ilk defa. Tamam, petimiz ölüyor ama neyse ki sonsuz. O zaman bugün bir değişiklik olsun. Birazcık altın toplayalım. Enderman bulmakla uğraşmayalım ve bunlarla trade yapalım. Bakalım ne kadar şanslıyız. Siz bir ölür müsünüz şimdi? Siz altınlarınızı nerede saklıyorsunuz bakayım? Allah! Bana saldırıyorsunuz, siz patlıyorsunuz, ben korkuyorum. Ana, altınlarınız yok mu burada sizin? Sen bir uza bakayım. Gerçekten koskoca yerde sadece sizin iki tane mi altınınız, bloğunuz var? Ben taktım kafaya. Altın bulacağım ya. Bastion avlayacağım. Şurada altın görüyorum. Sanırım burada bir sürü bulabiliriz. Oo, burası büyük yerden. Evet evet. Kardeşim burayı patlatmak istemiyorum. Yanlış anlama, yoksa seni öldürürüm şurada hemen tek vuruşla. Oo, kalabalıksınız. Ya altının patlasını istemiyorum ya, yanlış anlaşılmasın. Hadi görüşürüz. Burada kesin bir sürü altın var bu arada. Şu aşağıda değil mi? Evet, tamam, buraya gidiyoruz. Bunu arıyordum işte. Selamlar. Hop, sen patla. Ben düşmüyor ama. Dur dur, altınım gitsin istemiyorum. Sen yana dur bakayım. Burada bir sürü altın bloğu yok muydu? Bana birkaç altın bloğunu çok gördünüz var ya Minecraft. Çok gördünüz. Ben uçup gidiyorum buralardan. Yani bir stek altın yetmez büyük ihtimal. Olduğu kadar artık. Bu yola koyulduk. Al kardeşim, al al. Rahat ol, rahat ol. Hepsi senin. Al al, hepsi senin, hepsi senin. Tamam, bu bize eşyalarımızı versin o zaman. Umarım birkaç tane verir Ender Pearl. O sırada biz de bir şeyler yapalım. Aklıma bir şey daha geldi. Onu yapmak istiyorum. Önce birazcık cam eriteceğiz. Cam yapacağız. Ve bu camlarla kendimize iksir yapacağız. Ama farklı bir şekilde yapacağız. Bu cam şişesinin etrafına birkaç tane elmas bloğu koyarsak bize OP iksir veriyor. İçmek için tıkla. Tamam, şu köşede iksirimizi içiyoruz. Umarım ölmeyiz. Hop. Oha! Böyle bir şey mümkün mü? Hem görünmeziz hem inanılmaz, inanılmaz bir şey olduk bu arada. Şansımız da artıyor belki. Aa, sen gel bakayım. Seni öldüreyim. Oha, bu kadar şey var üzerimizde ve sanırım gerçekten senden Ender Pearl düşüremedik. 4 tane Ender Pearl, süper. Tamam, peki kazma hızımıza bakar mısınız? Oo, aa, bir şey diyeceğim. Benim bu iksirden daha fazla yapmam gerekiyor. Ama koşmak birazcık dert. Ben böyle çok yükseğe zıplamayı hiç sevmem Minecraft'ta. Tamam, o zaman bu iksirden 2 şişe daha yapıyorum. Çünkü neden olmasın? Ya gerçekten OP bir iksir. Şuna bakar mısınız? İnanılmaz bir iksir ya. Senden hayır gelmiyor gibi ya. 4 tane Ender Pearl'le kaldık. Olmadı kalanını avlayacağız. Yapacak bir şey yok. Çok sağ ol ya. Bana ne iksir verdin? Ateş direnci iksiri verdiğin için çok teşekkür ederim. İhtiyacım vardı gerçekten. İçiyorum bunu. Çok çok sağ ol. Bununla kendime OP iksir yaparım, bedava şişe. Gerçekten hiçbir şey vermedin bana galiba. Seni bir öldürelim. Bakalım neler var burada. Yani Nether portal yapacak kadar obsidian bile vermedi. Ben kendi bildiğim yollarla Ender Pearl toplamaya gidiyorum. Ha peki kuarts kazarsak bunda ne veriyor bize? Kuarts veriyormuş. Bir deneyeyim dedim. Selamlar Ender Pearl'cüm. Enderman'cim, seni bir öldürelim şöyle.
Benim pet yine öldü. <laughs> Sanırım baltamı kullanacağım ya. Allah gitti, bir tane Ender Pearl attım yanlışlıkla. Aklımı çeliyorlar. İki altın daha buldum burada. Ne yapalım? Al bu ekmeği. Otur burada. Biraz fazla yükseğe zıplıyoruz sanki ya. Ya burada tek başına ne yapıyorsun? Üzerimde bu iksir varken avlanmak inanılmaz zor, biliyor musunuz? Çünkü her zıpladığımda bu kadar yükseğe zıplamak iğrenç bir şey. Ben sinirlendim, gidiyorum <laughs> buradan. Oha, bir sürü altın var burada. İşte bana burası lazımdı ya. Sadece bunu aramıştım ben. Sadece. Sadece bunu istiyordum. Galiba birkaç tane altın bloğum yandı ama hiç sorun değil. Oha, bunlar ne? Almıyorum. Alacağımı aldım. Şanslısınız he, ben kaçar. Tamamdır, sonunda artık istediğimiz kadar altın bloğu trade'leyebileceğiz burada. Pişt, ezikler. Sizden bahsediyorum. Gelin gelin, bakın hediye atıyorum size. Gel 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 gel, sen de gel, sen de gel. Mala bak. <laughs> Kazmayla bir kere vurdum, öldü ya. Oh be, sonunda artık insan gibi zıplayabileceğim. Gel bakayım, sen beni takip et. Gel gel gel. Çalışın, ikiniz çalışın şimdi. Dur, sakin ol lan. Sakin ol lan. Tamam, bunlar bana Ender Pearl'lerimi versin, sonra ben kaçar buradan artık, yeter. Mal mısınız? Niye birbirinize vuruyorsunuz? Ayrıca portalımız da hazır sayılır. Güzel lan, 7 Ender Pearl oldu bile. Bir de bu kadar elmasımız var. Gidelim kendimize bir elmas set yapalım bari ya. Yakışıklı olalım. Çıplak çıplak geziyoruz yani. Şöyle elmas set takılalım. Kaskımıza gayet yakıştı bence. Aa, bir tane daha salak atladı buraya. <laughs> Tamam, 17 tane Ender Pearl'ümüz oldu. Bence gayet yeterli. Sağ olsunlar, evim için yolu da ayarladılar benim için. Yanlışlıkla bir tane fazla koydum. Çakmağımı attım mı ben? Neyse, şunu kullanayım. Görüşürüz, bak artan altınları size bırakıyorum. Çok iyi, artık yeterli Ender gözümüz var. Artan da 3 tane Ender Pearl'ümüz oldu. Hiçbir işimize yaramayacak büyük ihtimal. End'e gitmeden önce bir şeyler daha craftlamak istiyorum. Mesela bakın şimdi aklımda çok iyi bir şey var ama buralar çok kalabalık. Bu ağaçların hepsi bir gitsin bakayım buradan. Çok sağ olun, açılın önümden. Önce kendimize bir tane fıçı yapacağız. Ve bu fıçının etrafını bu elmas blokları koyduğumuz zaman bize OP yapı geliyor. Ve bize tek bir şey söylüyor bu OP yapı. Sağ tıkla. Peki bir tane altı elma yiyeyim mi öncesinde? Hadi bakalım. Sağ tıkladım. Aha. Yanımızda bir tane yapı çıktı. Ben başka bir şey beklemiyordum zaten açıkçası. Buraya çıkılmıyor ama. Neyse şöyle çıkayım. Alo. Kimse var mı? Oha, bunlar elmas bloğu mu? Oha, <laughs> sadece elmas bloğu mu var burada? Güzelmiş ama artık ihtiyacımız kalmadı. Kimse yok mu? Sanırım sadece bu kadar. Etrafta sadece ve sadece elmas ve demir bloğu var. Ama ihtiyacımız yok, o yüzden almıyorum. Ama biraz düşündürdü. Bize bu kadar fazla şey daha veriyorsa demek ki bir şeyler daha craftlayabiliyor olmamız gerekiyor. Bir Stronghold'a bakalım neredeymiş de ona göre hareket edelim. Köy bulduk ama Stronghold'u bulamadık. Aa, bulmuşuz bulmuşuz. Burada bir yerde olması lazım. Ama bir düşündüm de kim uğraşacak aşağı doğru kazmakla. Bakın şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ve şimdi bu dandik kazmayı gerçek bir kazmaya çevirmeye çalışacağız. Böyle bir şey yaparsak elimizdeki her şeyi veriyorum.
Ve bize... Oo, bu ne? Devasa OP kazma. Gerçekten, gerçekten çok büyük. Biraz fazla büyük biliyorsunuz. Ben olsam bunu değil de bunu tercih ederim. Bu daha iyi değil mi? Fazlasına gerek yok yani. Tamam, şimdi buradan aşağı inmemiz gerekiyor. Bilmiyorum ne işe yarayacak. Aşağı doğru iniyor. Bunu böyle böyle kasmak birazcık dert olacak gibi hissediyorum. Bu kadar eşya ne böyle? Oha! Bir daha, bir daha, bir daha. Yine gitti oyunumuz. Umarım geri gelir. Umarım geri gelir. Yerde biraz fazla eşya var. Bu kazma yasaklı kazma olması lazım. Bu ne böyle? Oyunum gitti tamamen. Oyunum çöktü. <laughs> İyiyiz. Geri gelmeyi başardık. Tamam, bu kazmayı birazcık kenara koyalım ve biz kendimiz bildiğimiz bir şekilde aşağı doğru inelim bence. OP iksirimizi içelim ve aşağı doğru kazalım. Bakalım ne kadar uzaktaymış bu portal. Hop, direkt atladık. Çok iyi. Burada da çok ihtiyacımız olan şeyler. Sizi kıralım. Sizden hiç ve hiç korkmuyorum. <laughs> Beni aşağı attı. Ben duracaktım biraz daha. Devasa kazmamızı şimdilik biraz saklamayı düşünüyorum. Hadi gidelim ve bu ejderin ağzına vuralım bir tane ve ölsün. Acaba bu yandaki şeyleri kırmamıza gerek var mı? Ejder nerede? Ejderi göremiyorum. Ejder yok. Vurdum. Bir şey oldu mu? Öldü. Ejder öldü. Bu kadardı. Görüşürüz.